Dipnot.tv'nin sevgili izleyicileri, bu hafta tekrar birlikteyiz. Öğrenmenin Yaşı Yok programıyla bu hafta size yepyeni bir konuyu tanıtmaya çalışacağız. Evet, öğrenmenin yaşı yok ama konularında sınırı yok. O kadar çok, o kadar değişik konular var ki öğrenebileceğimiz. Bugün onlardan biriyle birlikte olacağız. Konuklarımı tanıtmak istiyorum. Doktor Özgür Zan bizimle birlikte. Merhaba Özgür Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Serdar Bey, hoş bulduk.
Mustafa Dalcı hocamız da bizimle birlikte. Merhaba Mustafa Bey.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Merhaba. Ve Büşra Hanım bizimle beraber. Büşra Atlan El. Doğru mu? Büşra Hanım, sesiniz kısık ama herhalde sağ üst taraftan sesinizi bir kontrol edin. Sesiniz galiba kısıldı.
Tamam.
Tamam.
Geliyor sanırım. Tamam.
Tamam. Peki. Bugün Büşra Hanım, Mustafa Bey ve Özgür Bey ile çok farklı bir konuyu konuşacağız. Kullanıcı deneyimi. Kullanıcı deneyimi diye başlı başına bir konu var ve kullanıcı deneyimcileri mi var? Ya da kullanıcı deneyimiyle ilgili nasıl bir eğitim düşünülebilir? Nasıl bir sertifika programı yapılabilir? Bunu konuşmak istiyoruz. Önce Özgür Hoca ile başlayalım. Özgür Hocam, nedir bu kullanıcı deneyimi?
Evet, kullanıcı deneyimi aslında son yıllarda Türkiye'de de popülerliği artan, aslında dünyanın yıllardan beri çok önem verdiği bir konu. Kökeni aslında insan faktörü, yani human faktörü, ergonomiye kadar dayanıyor. O yıllarda henüz bilgisayar yokken, yani insan bilgisayar etkileşimi çalışmaları henüz başlamamışken, İkinci Dünya Savaşı sırasında ortaya çıkıyor.
Evet.
Geliştirilen bazı ekipmanların özellikle savaş aletlerinin askerler tarafından istenildiği, planlandığı gibi rahat kullanılamadığı ortaya çıkıyor. Ve bunun üzerine aslında insan faktörü, yani bir aracı, herhangi bir ekipmanı kullanan kişinin de özelliklerini dikkate alınması gerektiği ortaya çıkıyor. Daha sonra bu insan bilgisayar etkileşimi, human computer etkileşimi olarak bilgisayar çıktıktan sonra böyle yeni bir alana gelmiş oluyor. Ve 1990'lı yıllardan itibaren de Apple'dan Donald Norman'ın da kullanıcı ifadesi kullanmaya başlamasıyla birlikte aslında daha genel anlamda yaygınlaşıyor. Bu da şu demek aslında kullanıcı deneyimi, sizin verdiğiniz bir hizmetin ya da geliştirdiğiniz bir ürünün, bu endüstriyel bir tasarım da olabilir, herhangi bir web sitesi de olabilir, bir mobil uygulama da olabilir. Bunu kullanan kişilerin kullanırken son derece keyifli, mutlu, tekrar bu uygulamayı kullanma isteği yaratacak şekilde tasarlanmasına deniyor. Yani aslında bütün bu uygulamayı kullanırken kişilerde yarattığı hislerin toplamı diyebiliriz. Bu anlamda da iyi bir kullanıcı deneyimi yaratılmaya çalışıyor. Yani iyi kullanıcı deneyimi derken size iyi hisler yaratan, sürpriz içeren, eğlenceli olabilen, kullanıcının kendini iyi hissettiği, sosyalleşebildiği, düşünmeden kullanabildiği tarzda bir şey, geniş konsepte kullanıcı deneyimi diyoruz.
Çok güzel. Yani bir tür aslında bir bilgisayar oyunu gibi bir şey herhalde.
Yani bilgisayar oyunlarında da var, müze tasarımında da var, içtiğiniz kahvenin kupa tasarımında da var.
He.
Yani aslında her türlü alanda etkileşim içinde bulunduğumuz her türlü ürün ve hizmetin en iyi şekilde, yani kullanıcıyı odak noktasına alarak en iyi deneyim yaşatacak şekilde tasarlanmasını diyoruz.
Peki. Ben şimdi Büşra Hanım'a dönmek istiyorum. Çünkü Büşra Hanım galiba sıkıldı. Başka şeylerle uğraşıyor. Çekiyor falan, itiyor. Onlar çok ses yapıyor Büşra Hanım. Çok duyuluyor yayında. Onun için size döneyim.
Tamam, peki.
En azından meşgul edeyim sizi. Siz burada nasıl bir rol alıyorsunuz?
Ben bu UX sürecine daha yeni girdim sayılır aslında.
Evet.
Yaklaşık 8 aydan beri UX üzerine çalışıyorum.
Evet.
Normalde endüstri mühendisliği okudum.
Hı.
UX çok farklı bir dünyaymış. Ben de içine girince anladım. Aslında içinde birçok mühendislik metriklerini de barındırıyor. Özellikle istatistiği. Yani birçok istatistiği kullanarak kullanıcıların nasıl daha iyi arayüzler kullanabileceğini vesaire ölçüyoruz ve tasarımları da bunu.
Evet, Büşra Hanım kaçırdık, koptu herhalde yayından.
Evet.
Peki Mustafa Bey, siz devam edin Büşra Hanım'ın kaldığı yerden.
Çok aslında ilginç bir yerde kaldı. Tam olarak Büşra Hanım istatistikten bahsediyordu. Ben de istatistik mezunu birisi olarak tamamen bu işlerle uğraşmaktayım. Temelde kullanıcı odaklı tasarımdan bahsetti Özgür Hoca ki çok doğru bir yaklaşım bence de. Yani kullanıcıyı, hedef kitledeki insanları, o ürünün ana hedef kitlesindeki insanları işin içine katarak bir tasarım süreci başlatıyorsunuz. Bir ürün tasarlayacaksınız, bir mobil arayüz tasarlayacaksınız. Öncelikle masada şu oluyor. Yani ben bu ürünü kime tasarlıyorum? Bu ürünü kullanacak kişilerin öncelikleri neler? Yapmak istedikleri neler? Ana fonksiyonları neler? Örneğin bir televizyon kumandası tasarlayacaksınız. Tasarlamadan önce insanların kumanda ile yaşadıkları etkileşimi izliyorsunuz. Evlerinde o televizyonun karşısında kumandayı nasıl kullanıyorlar? Hangi tuşları kullanıyorlar? Ana fonksiyonları neler insanların televizyon seyrederken? Bunları çıkarıyorsunuz. Yani kullanıcıyı odak noktasına koyup bir araştırma yapıyorsunuz. Orada elde ettiğiniz verileri, ki burada istatistik devreye giriyor kesinlikle, verileri tasarım kararlarına dönüştürüyorsunuz. Ve birçok ürün için temelde bunu yaptığınız noktada genellikle ürünlerinizin ve de sisteminizin daha iyi bir kullanıcı deneyimi oluyor.
Bir marka düşünün, bu bir banka olsun.
Evet.
Bankanın müşterisine dokunduğu çok fazla nokta var. ATM, mobil şube, internet şube, şubenin kendisi, çağrı merkezi. Ve bizim markayla yaşadığımız ilişkinin bize, yani markanın bize yaşattığı deneyim aslında bu bütün touch pointlerde yaşadığımız deneyim toplamı. Yani çağrı merkezinde kötü bir hizmet alıp şey demiyoruz. Bu bankayla devam ediyorum çünkü onların mobil şubesi iyi demiyoruz. Temelde o bankanın bize yaşattığı deneyim kötü olmuş oluyor çağrı merkezinde eğer bir sıkıntı yaşarsak. Hani sistemin genelini düşünüyoruz. Sistemin genelini tasarlarken, o touch pointleri tasarlarken kullanıcıyı ve onun ana fonksiyonlarını odak noktası olarak belirliyoruz ve o verilere göre tasarım yapıyoruz. Aslında temelde nasıl yapıldığına da biraz girmiş oldum.
Peki çok fonksiyonlu olması yararlı mı oluyor yoksa en sade hali mi siz tercih ediyorsunuz?
Şimdi ne yazık ki Türkiye'de sade olumsuz anlamda kullanılan bir sıfat.
Hı.
Mesela biz bir arayüz yaptığımızda bize sade şeklinde, bu çok sade olmuş şeklinde bir yorum geldiğinde ben bunu olumlu bir yorum olarak algılıyorum. Yani evet, yapmak istediğimiz de tam olarak buydu diyorum ama genelde sadelik bu ülkede biraz ucuzluk olarak algılanabiliyor.
Evet. Evet.
Ama temelde dediğimiz nokta bu.
Evet.
Yani Google ana sayfası tamamen ana fonksiyona odaklanmış durumda. Ya da
Evet. Ben şu açıdan şunun için sordum Mustafa Bey. Ben de bir kullanıcı olarak bir deneyimi anlatmak istiyorum size. Onun için bu konuyu buraya getirdim.
tabii buyurun.
Ben bir bankanın ATM'sini kullanıyorum. Hep ATM üzerinden şey yapıyorum ve para çekiyorum. Çok en sade haliyle. Fakat o banka o kadar iyi ki o ATM'si hemen hemen bütün fonksiyonlar var. Yani neredeyse altın bile satın alıyorsun. Yani baştan altın bile düşecekse her türlü fonksiyon var. Değil mi? Bu çok iyi bir şey gibi görünüyor ama bu öyle bir şey yaratıyor ki adamın biri, benim önümdeki adam oturuyor 1,5 saat orada bütün bankacılık işlemlerini yapıyor. Ben 1,5 saat arkasında bekliyorum. Yani ama İngiltere'de böyle değil.
Kesinlikle.
İngiltere'de 3 işlem yapabiliyorsunuz sadece ATM üzerinden. Ama biz Türkiye'de yani 67 işlem yapabilirsin bir ATM üzerinden. Ben mesela buna karşı çıkıyorum ve bir kullanıcı olarak da bunu hiç doğru bulmuyorum.
Evet, burada artık şu an biz de ATM üzerine çalışıyoruz. Sadece para yatırma çekme ATM'lerine ihtiyaç duyuluyor ne yazık ki. Diğer bütün bankacılık işlemlerini yapabildiği için insanlar gerçekten önünüzde hisse alıp hisse satan 3-4 EFT işlemi yapan birisi olduğunda 15-20 dakika bekliyorsunuz.
Evet. Evet. Ya hisse alırken bak Mustafa Bey, bir de işin komiği, hisse alırken bir de telefonu açıyor arkadaşına, önünde ekran açık, abi şunu mu alayım bunu mu alayım soruyor, bir de onun telakisini yapıyor.
Burada hem çok fonksiyonlu,
Bu diyor ki bu düşer bu çıkar, onu değerlendiriyor. Tamam bunu alayım diyor, basıyor 0.23. Yani böyle bir durum bu. Bunları engellememiz lazım.
Buyurun, kusura bakmayın.
Evet.
Kestim ama heyecanlandım.
Yani ayrıca tabii yok, kesinlikle kesinlikle, dediğim gibi bizim araştırmamızda da bu çıktı.
<laughs>
Yani sadece para çekip yatırma işlemi yapan, işlevi yapan bir ATM'de ihtiyaç duyuyor şu an müşteriler. Bunun ötesinde siz ATM'yi tasarlarken de yine ana fonksiyonlara odaklanmalısınız. Yani örneğin çok data paylaşmak istemiyorum ama insanların %90-95'i 3 işlem yapıyor ATM'de. Para yatırıyorlar, para çekiyorlar ve fatura ödüyorlar. Ama siz ATM'yi herkes her şeyi aynı şekilde erişebilir bir şekilde tasarlıyorsunuz. Ama gördüğünüz üzere 80'e 20 kuralı vardır. İnsanların %80'i ürünlerdeki feature'ın oranın, yani özelliklerin %20'sini kullanırlar. Bu ATM'lerde biraz daha yüksek hatta. %95'e 5, %90'a 10'luk bir oran var.
Evet.
Yani temelde 3 fonksiyon yapıyoruz ama o ATM öyle bir tasarlanıyor ki yani herkes her şeyi kolayca erişebilsin diyerek tasarlanıyor ama kimse herhangi bir şeye kolayca erişemiyor.
Evet. Evet. Mustafa Bey doldu mu? Dondu galiba. Özgür Bey, sizle devam edelim. Şimdi ben bunu şey düşünürdüm. Ne bileyim, bir bilgisayar programı var. Siz o programı bir sürü insana yolluyorsunuz. Onlar oynuyor, oynuyor, onu deniyor, deniyor. Yani test ediyor herhalde ve sonra size rapor gönderiyor. Bu böyle bir şey mi? Yani bunun testi yapılır mı? Testli bir şekilde mi yapılan bir çalışma bu?
Evet Serdar Bey. Şöyle, felsefesi özünü kullanıcıdan aldığı için gerçekte biz o uygulamayı, oyunu ya da web sitesini tasarlayan her kimse, bunun bir fikri var ama esasında doğru olan fikir burada kullanıcının rahatına gelen, kullanıcının sevdiği fikir olduğu için aynen belirttiğiniz gibi kullanılabilirlik testleri gerçekleştiriliyor.
Hı.
Bu kullanılabilirlik testleri şu şekilde yapılıyor. Kullanılabilirlik testini yapan bir kişi oluyor ve kullanıcıya bir senaryo veriliyor. O senaryo ve görevler üzerinden kullanıcı uygulamayı kullanıyor. Mesela diyelim ki bir Biletix'ten siz bilet satın alacaksınız. Bunun için deniyor ki işte cumartesi akşamı şu seanslı film bilet satın alın. Bunu kullanıcı gerçekleştirirken yanında bir kişi sürekli yaptığı adımlara bakıyor ve kullanıcı ne kadar kolay gerçekleştirdi, gerçekleştirip gerçekleştirmedi mi, yani bilet alabildi mi? Bunu yaşarken herhangi bir olumsuz duygu, daha zor yapma gibi hisler yaşadı mı diye bir kişi tamamen bakıyor ve bunlar genelde kayıt altına alınıyor.
3-4 kişinin yaptığı test sonucunda da çok ciddi olumlu geri dönüşler alınabiliyor. Yani uygulamanın nerede kullanıcının takıldığı, nerenin daha iyi hale getirebildiğine yönelik. Dolayısıyla kullanılabilirlik testi sonucunda bize uygulamanın, web sitesinin nasıl daha iyi olabilmesine dair birçok ipuçları veriliyor. Bu söylediğimiz tabii mesela bir ATM testinde olabilir. Yani kullanıcıya bir senaryo verip onu da yaptırabilirsiniz. Verdiğiniz örnek çok güzel, çok yerinde bir örnekti. Biz çünkü sertifika programında basitleştirmek, yani nasıl basitleştirebilirsiniz, bunu sistematik hale nasıl getirebilirsiniz, bunlardan da bahsediyoruz aslında. Ve User Spots da bu konuda bayağı tecrübeli ve profesyonel çalışmalar yapıyor. Dolayısıyla Mustafa Hocam da şimdi bağlanabilirse oradaki çalışmalarını anlatacaktır. Serdar Bey bu sefer hattan koptu galiba. Mustafa Hocam seninle birlikteyiz.
Evet, şu an ben de az önce koptum.
Tam kullanılabilirlik testlerinden konuşuyorduk. Ben kullanılabilirlik testlerinden biraz bahsettim. İstersen hocam sen de anlatırsan.
Evet. Temelde aslında mevcut ürünümüz hedef kitlesindeki insanlar tarafından işte hedef kitledeki insanlar, tabii biz kullanım bağlamında yapıyoruz bu testi. Örneğin bir ATM testi ise bunu sokakta yapıyorsunuz. Bir mobil uygulama testi yapıyorsanız belki de sokakta yürürken insanlar o mobil uygulamayı kullandığı için orada test yapıyorsunuz ve sonrasında ürünün nedenli etkin, verimli ve memnuniyet verici olduğunu analiz ediyorsunuz. Burada da yine istatistik devreye giriyor ve bu üç parametre üzerinden bir kullanılabilirlik skoru elde ediyorsunuz aslında. Ve o ürününüzün insanlar tarafından ne kadar kullanıldığını gösteren bir skor oluyor ve bundan sonra iyileştirmelerinizi buna göre yapabiliyorsunuz. Testlerde ayrıca çok fazla şey çıkıyor.
Evet.
Yani sizin sunmaya çalıştığınız şeyle kullanıcıların anladıkları arasında dev uçurumlar olabildiğini ortaya çıkarıyor kullanım testleri. Bu amaçla da kullanıyoruz.
Evet. Aslında biraz önce bir yayın koptu gibi oldu ama sizler
Evet.
Devam et.
hepiniz yayını kurtarmaya devam ettiniz değil mi?
Evet, biz devam ediyoruz. <laughs> Evet.
Süper, harika. Ve sanırım testlerden konuşmaya devam ettiniz. Ben ama Özgür Bey'le konuşurken bunun oyun gibi bir şey düşünmüştüm.
Evet.
Bunun oyunlaştırılması var galiba bir de. Onu da Büşra'ya sorayım. Büşra, bu oyunlaştırılması nedir bu işin?
Ya da ben yokken konuştunuz mu bu konuyu da?
Yok, konuşmadık.
Yok, hayır, konuşmadık. <laughs> Oyunlaştırması şu şekilde oluyor.
Peki.
Kullanıcıya önce bir senaryo veriyorsunuz. Diyorsunuz ki işte şu anda şu ürünü satın almak isteyen bir kullanıcısınız, şu kadar paranız var. İşte şu siteden başlıyorsunuz şeklinde söylüyorsunuz.
Evet.
Kullanıcıya bu tür senaryoları verdikten sonra onlar kendini aslında oyunun içinde hissetmeye başlıyorlar.
Evet.
Onu dinliyorsunuz, onun yaptığı hareketleri not alıyorsunuz. Bu şekilde testleri yapıyorsunuz. O zaten kullanıcı belli bir yerden sonra kendi kendine de senaryo üretmeye başlıyor. Şuradan gitsem ne olur, bunu yaptım, ne olur şeklinde cevaplar veriyor. Yani oyun aşamayı da aslında bu şekilde sağlamış oluyoruz.
Peki. Evet, kullanıcı bunları, bu denemeyi yaparken bulduğu şeyleri not edip size rapor mu ediyor yoksa bu otomatik mi oluyor? Sistem otomatik mi yapıyor bunu?
Aslında kaydediliyor kullanıcı ve o sırada siz de yanında ona müdahale etmeyen bir facilitator oluyor.
Evet. Evet.
Yardımcı olan bir kişi oluyor. O da notlar alıyor. Aynı zamanda ürünü geliştiren kişiler de olabiliyor.
Evet.
Bu arada oyunlaştırma aslında kullanıcı deneyimini zenginleştirmek için kullanılıyor. Yani gamification dediğimiz ve aslında oyun olmayan bir konsepti eğlenceli ve ödüllendirici hale getirmek için içerisinde sizin kullanıcıya sunduğunuz bir takım faydalar, yani bunlar rozet, badge olabilir, kullanıcının kendini daha ayrıcalıklı hissetmesi olabilir.
Evet. Evet.
Bunların hepsinin amacı kullanıcı deneyimini arttırmak oluyor.
Evet. Peki siz bu konuyla ilgili Kadir Has Üniversitesi'nde bir sertifika programı yaptığınızı biliyoruz. Bu sertifika programının içeriğinde neler var bu konuyla ilgili ve adı da sanırım biraz daha farklı. Kullanılabilirlik ve kullanıcı deneyim.
Deneyimi.
Heh.
Evet.
Değil mi? Evet.
Onu Mustafa Bey biraz siz bahsedin isterseniz. Kadir Has'taki sertifika programı ile ilgili.
Aslında evet, Özgür Hoca ile birlikte sunduğumuz bir sertifika programı 6 haftadan oluşuyor.
Hı hı.
Özgür Hoca kullanıcı deneyimine bir giriş yaptıktan sonra ben kullanılabilirlik testleri ve işte webde kullanılabilirlik üzerine 2 haftalık bir konu anlatıyorum. Sonrasında Özgür Hoca mobil kullanılabilirlik ve gamification'la 4 haftalık teorik kısmı kapatıyor. 5. haftada sektörden bu işte çalışan profesyonelleri çağırıyoruz eğitime ve onlar bu işi aslında kendi şirketlerinde nasıl yaptıklarını anlatıyorlar katılımcılara. 6. haftada bu işin tamamen pratik kısmını artık çalışmış oluyoruz. Birinci, ikinci haftadan biz öğrencilere projeler veriyoruz. Bu kullanılabilirlik test projesi de olabiliyor, storyboard da olabiliyor. Bu alanda çalışmak istedikleri herhangi bir konu da olabiliyor. Onlar 6. haftaya kadar projelerini gerçekleştiriyorlar ve 6. haftada bize sunuyorlar. Yani sadece teorik bilginin olmadığı, bunun pratiğe de dönüştürüldüğü bir bölüm oluyor eğitimde.
Evet, buna kimler katılmalı bu böyle bir sertifika programına? Yani bu sertifika programını bitirdikten sonra ne yapabilir buna katılabilecek olanlar?
Açıkçası keşke genel müdürler, genel müdür yardımcıları katılsa da hani bu işin ne kadar faydalı olacağını görseler ama
Ya, onlara umut yok. Onlara böyle, <laughs> onlar umutsuz vaka.
temelde iş analistleri, programcılar, ürün yöneticileri, web tasarımcıları, yazılımcılar, yani aslında web ürün tasarım sürecine ya da ürün geliştirme sürecine dahil olan herkesin kendileri için bir şey bulabilecekleri bir program bu. O yüzden bir ürünü geliştirme, o ürünün fikir aşamasından ürünü üretme aşamasına kadar kim dahil oluyorsa o sürece mutlaka yararlanmalıyoruz.
O zaman herkese açık.
Yani evet.
Herkese açık bir program o zaman. Ya ben şimdi bunu düşün, sadece bilgisayarcılar mı, webçiler mi diye daha teknik düşünmeye başladım ama dediğiniz gibi herkese açık bir program.
Yok. Tabii.
Peki şu an yeni bir dönem devam ediyor herhalde bildiğim kadarıyla Kadir Has Üniversitesi'nde.
Yani bu dönem bitti aslında. Tam yakın zamanda şey yaptı, bitti ve yeni dönemi şu an yeni dönemi nasıl zenginleştirebiliriz üzerine konuştuğumuz bir dönemdeyiz.
Evet. Ne zaman, sonbaharda mı olacak yoksa yazdan önce bir seans daha olacak mı?
Onun tarihini tam daha netleştiremedik aslında Özgür Hoca'yla. O konuda bilmiyorum Özgür Hocam siz ne diyorsunuz? Hazır canlı yayındayken nerede?
Yani kısa zaman, evet,
Ne zamanda?
Siz zaman için.
kısa zaman içinde netleştireceğiz. Çok güzel aslında katılımcılardan iyi feedbackler aldık. Özellikle Mustafa Hocam Genel Müdür, Genel Müdür Yardımcısı seviyesine dikkat çekti. Çünkü kullanıcı deneyimi konusunda yaşanan genel sıkıntılardan bir tanesi yönetim yetkisi elinde olan kişilerin son kullanıcıların kullandığı şeylere, özellikle mesela renklere, tasarıma müdahale etmesi. Bu müdahale aslında olumlu gibi gözükse de çoğu zaman son kullanıcının insight'ını almadan yapılıyor. Dolayısıyla aslında kullanılabilirlik ve kullanıcı deneyimiyle ilgili danışmanlık verilirken öncelikle yetki sahibi olan kişilere hani burada lütfen hani sizin sözünüz değil son kullanıcının sözü geçer, kullanılabilirlik testlerinde ortaya çıkan konulara göre hareket edilir diye önce bunu bir yaklaşım, bir yöntem olarak sunmak gerekiyor. Bizim eğitimlere de bu arada yönetim seviyesinde katılanlar oldu ve hani bu konuyu da kendi içlerinde ajanslarında farkındalığı arttırıcı bir şekilde yaygınlaştırdılar ve şu anda da bu tarzda güzel projelere imza atıyorlar.
Kesinlikle.
İnşallah.
Biz önümüzdeki dönemden itibaren geçmiş dönemdeki katılımcıları da özellikle 5. haftada yaptığımız dışarıdan gelen konuk konuşmacılarla olan etkileşimli seanslara dahil etmek istiyoruz. Böylelikle aslında kendi içerisinde bir ekosistemde genişlemiş oluyor ve herkesin farklı açıdan katılımı ve katkısıyla çok keyifli, çok değerli bir aslında workshop da olmuş oluyor.
Oldu. Çok güzel. Ben Büşra Hanım'ı orada çok yalnız bıraktık. Sıkıldı biraz galiba. Biraz önce koptunuz, sonra cesaret edemedim tekrar bağlanmaya. Siz niye böyle bir işte yer aldınız? Sanırım yenisiniz de bu işte. Böyle bir eğitim mi aldınız? Bu eğitimin sonrasından buraya geldiniz ve işinizle ilgili biraz bilgi verin bize. Neler yapıyorsunuz? Bir kullanıcı deneyimcisi olarak.
Tabii ki. Yani aslında bir staj süreciyle başladı. Ben daha mobil uygulama şirketinde çalışıyorum. Özgür Bey'in şirketinde.
Evet.
Daha mobil uygulama nedir bilmezken kendimi burada buldum aslında. Mobil uygulamalar, işte kullanıcı deneyimi vesaire bütün terimler benim için çok yeniydi. Ne olduğunu dahi bilmiyordum. Uzmanlık alanım da değildi ayrıca. Özgür Bey'lerin Kadir Has Üniversitesi'nde verdiği eğitime katıldım. Staj dönemim bitti. Çok başarılı bir şekilde geçtim. Daha sonra iş teklifi aldım ve şimdi artık meslek olarak yapmaya başladım UX'i. UX aslında benim için yani nereden buraya geldim aslında bilmiyorum. O çok ayrı bir konu da. Normalde görselliğe karşı çok fazla büyük bir ilgim var. Yani kullanıcılar farklı bir şekilde, yani çok kolay da ulaşabiliyor gitmek istediği yere. Ya da çok fazla zorlanabiliyorlar. Web sitelerinin içinde çok fazla kayboluyorlar. Bu da aslında benim için bir optimizasyondu. Endüstri mühendisliği bakış açısından bakarsam. Optimizasyonu farklı bir sektörde farklı bir şekilde uygulamaya başladık. Bu da beni mutlu ettiği için buradayım aslında.
Çok güzel. Sen bu sertifika programına katılıp sertifika alanlardan birisin. O zaman.
Evet, aynen.
Ha, peki bizim mezunlarımızın hepsi iş bulabiliyor mu böyle, yoksa bu Burcu en şanslısı mı?
Aha.
Nasıl çalışma <laughs> Özgür Bey, nasıl mezunlarımızın iş bulma durumu nasıl?
<laughs>
İşe girme durumu?
Aslında genelde hep güzel yerlerde çalışıyorlar ve üzerine bir şey koymak isteyen, yani kendi kişisel ve mesleki gelişimini arttırmak isteyen kişiler geliyor ve sonrasında biz irtibatı koparmıyoruz.
Evet.
Hani bir adım ileriye götürüyorlar işlerini, bunu fark ediyoruz.
Çok güzel.
Yani çok keyifli ve hakikaten yani geri dönüşleri almak çok keyifli bizler adına. Çünkü anlattığımız şeyin teoride kalmadığını görüyoruz. Yani herkes, her katılımcı bunu bizzat uyguluyor ve hatta paylaşıyorlar da. O yüzden biz de çok keyif alıyoruz. Büşra da bunlar içerisinde güzel bir örnek. Hem işte yaptıklarıyla hem artık şu anda kendisi yeniyim diyor ama aslında sunumlar yaparak konuyu da anlatıyor. Çok daha güzel ifade ediyor.
Dolayısıyla herkes aslında bir tık üzerine koymuş olarak çıkıyor sertifika programından.
Evet. Çok güzel, çok teşekkür ediyorum. Aslında çok keyifli bir program oldu. Farklı bir konu üzerinde konuştuk. Kullanıcı deneyimi nedir tartıştık. Ben çok keyif aldım. Umarım sizler de izleyicilerimiz de zevk almışlardır. Evet sevgili dipnot.tv izleyicileri, bu hafta Feride Hanım'ın yokluğunda programı ben sizlerle sunmaya çalıştım. Konuklarımız Özgür Zan, Büşra Altaner, çok zor, <laughs> evet, ve Mustafa Dalcı bizimle birlikte oldu.
Aklına.
Öğrenmenin Yaşı Yok programında konuların da sınırı yok. Bugün kullanıcı deneyimi nedir'i konuştuk. Ve hepinize, bütün konuklarıma teşekkür ederek hepinize iyi günler diliyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
İyi günler.
İyi günler.
Hoşça kalın.